Şu anda Lions Head'in başlama noktasına geldik. Aracımızı buraya park ettik. Şimdi çıkış noktasından yavaş yavaş tırmanmaya başlayacağız. Çok güzel bir hiking olacak. Mükemmel manzaralar bizi bekliyor. Şimdi başlama noktasına geldik. Şuradan bir haritayı kontrol edelim. Sarı noktadayız. Toplamda yedi yüz metreye yakın yüksekliği var. Cape Town'da bence yapılacak en güzel şeylerden biri bu. Bugün üçüncü mü oldu, kaçıncı oldu hiking bilmiyorum. Sürekli dağlardayız. Çok eğleniyorum. Çünkü doğayla iç içe olmak bana çok iyi geliyor. Cape Town'da çok popüler arkadaşlar hiking. Binlerce insan her hafta sonu burada hiking yapıyor. Görüyorsun. Ampiri,
Yeah.
how you feel yourself?
I'm still good.
Still good?
Yeah.
Me too.
You're almost there.
Almost.
Oh, never.
<laughs> Okay. Hello, upstairs, uh, so windy, right? Windy.
Yeah.
Yeah, it is. It's not that cold.
Oh, cloudy.
It's a bit colder than here.
Not. Yes, I've been here all the way to the top.
Yeah.
Yes, by the thingy. So yeah.
It's like aircon outside.
Yeah, yeah, yeah.
So you can do it.
Normal. <laughs> Thank you. Goodbye. Enjoy. Yaklaşık iki haftadır Cape Town'dayım. Yapılacak birçok aktiviteyi yaptım burada. <sighs> Dönmek istemiyorum. Ama birkaç gün sonra bilet alıp buradan başka bir ülkeye geç, geçeceğim. Çünkü burada bir aylık vizem var. Burada yapabildiğim kadar hiking yapmaya çalışıyorum. Çünkü doğası inanılmaz güzel. Çok keyifli her şey. Manzaralar bakın. Çok güzel.
Ben nasıl her gün dağlara tırmanmayayım Cape Town'da? Ne söylenebilir ki? Şöyle bir manzarada, doğanın içinde kuş sesleri, her yer yemyeşil, inanılmaz bir okyanus manzarası. Daha bir insan ne isteyebilir ki bir şehirden ya? Cape Town beni her gün büyülüyor, her gün etkiliyor. Burada gerçekten yaşanılır. Bu şehirde ömür geçer. Görüyorsunuz. Şimdi zirveye doğru yaklaştık. Zirve şurası. Buradan liman görünüyor. Waterfront bölgesi. Şurası Green Point. Burası Sea Point. Sonra buradan beachlere gidiliyor ve arka tarafta Camps Bay. Şurası da Robben Island. Burada Nelson Mandela hapis yatmış. Turlar düzenleniyor. Hapishane var orada, eski bir hapishane ama ben gitmedim. Bir daha geldiğimizde gideriz. Şurası da Signal Hill. Tamam ya, ben Cape Town'lu oldum artık. Bütün bölgeleri gezdim, ezberledim. Artık çıkmadığımız dağ kalmadı. Her yeri öğrendim. Nasıl gidilir, ne yapılır, ne edilir. Burası artık benim ikinci evim gibi oldu. Cape Town'a gelmek isterseniz yazın. Bana sorular geliyor, Cape Town tehlikeli mi diye. Cape Town'da dikkat ederseniz hiçbir sorun yaşamazsınız. Ama bazı bölgeler var, bazı saatler var. O saatlere dikkat etmeniz lazım. Evsizler çok. Tehlike burada. Silah çıkarıyorlar. Bir de bıçakları var. Yani gece saatleri çok tehlikeli. Gündüz bir de getto mahalleler var, gidilmemesi gereken. Oralara tabii gitmemeniz lazım. Merkezde dolaşmak gerekiyor. Güvenli yerlerde. O zaman hiçbir sorun yaşamazsınız ama yine de kalabalık yerlerde cüzdanı sahip çıkmak gerekiyor. Onun dışında tehlikeli mi? Kime göre, neye göre işte dikkat etmek lazım. Yürümeye devam ediyoruz.
Ompili, are you fine? Whew. Sağ tarafımda ayrı bir manzara. Sol tarafımda Camps Bay. Bundan sonrası çok zorlaştı. Merdivenler var burada, gösteririm. Merdivenleri tırmanıyoruz, kayaları tırmanıyoruz. Rüzgar da var. Yola devam edelim. Zirvede görüşürüz. Let's go. Hello.
Hi.
How are you?
Good, how are you?
Fine, thank you. <laughs> Hi. From Turkey.
Oh, welcome.
Yes, Istanbul, you know? Istanbul.
We know Istanbul.
Ah, have been before?
No.
Ah, really? You should come. Istanbul, amazing city.
Is it beautiful?
Yeah, beautiful. Okay, bye bye. Thank you. Burası da Table Mountain. Şansıma güneş de geliyor yavaş yavaş. Hep bulutluydu şu ana kadar. Çok güzel bir gün oluyor. Çok güzel bir hiking. Yes.
You made it!
Finally. Oh, very good view.
Oh, that's that's
Ah, what is this? Ah, thank you. Gift for me. Okay.
A gift for you.
Oh, rabbit. Thank you, thank you, thank you.
and
Hediye bir çikolata, tavşan çikolatası verdiler. Çok iyi insanlarmış. İnsanlar fotoğraf çekiliyor. Aşırı güzel bir manzarası var buranın. Sırt çantasıyla gelenler, kuşlar. Biz de güzel fotoğraflar çekiliriz. Şimdi drone'u uçurma zamanı.
Çok rüzgarlı ama manzara mükemmel. Görüyorsunuz şu şekilde. Şimdi oturdum, dinleniyorum. Yeni insanlar geliyor. Zirveye tırmanıyorlar. Ben de burada gün batımını izliyorum. Manzarayı izliyorum. Gerçekten bu Lions Head herkese tavsiye ediyorum. Buraya gelirseniz kesinlikle bu dağa çıkın yani. Çok iyi bir hiking rotası. Zor, tehlikeli ama çok uzun değil. Yapılabilir. Herkes gün batımını izlemek için geldi. Herkes resimlerini çekiliyor. Hep birlikte güneşin batmasını bekliyoruz şu an. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben şimdi gün batımının ve bu eşsiz manzaranın tadını çıkaracağım. Artık kameraları bırakıyorum. Bütün işim bitti. Size Cape Town'un manzaralarını göstermeye çalıştım. Afrika kıtasında maceralar devam edecek. Eğer bu videonun bir like, bir yorumu hak ettiğini düşünüyorsanız lütfen aşağıda yorumlar kısmında sizi bekliyorum. Takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.